Hayatınızı 6 ay içinde değiştirecek 7 küçük alışkanlık. Birincisi, yatağınızı toplayın. Çünkü bu güne sadece düzenle değil, kontrol hissiyle başlamak demektir. Uyandıktan sonraki ilk eylem zihninize şu mesajı verir: bugün yöneten benim. Yataktan kalktıktan sonra yaptığınız bu eylem, beyninizde tamamlanmış bir görev hissi oluşturur ve bu his gün boyu atacağınız diğer adımların temelini güçlendirir. Yatağınızı toplamak, sabahın ilk dakikasında kendinize verdiğiniz bir sözdür. O sözü tutmak ise disiplin yetinizi her gün biraz daha büyütür. İkincisi, içsel bir duş alın. Sabah uyanır uyanmaz bir bardak su için. Vücudunuzun yaklaşık %60'ı sudur. Uyku boyunca kaybettiğiniz sıvıyı geri kazandırın. Üçüncüsü, her sabah dışarı çıkın. Gün doğumunda dışarı adım attığınızda vücudunuz sağlıklı bir kortizol dalgası üretir. Bu da daha uyanık ve enerjik olmanızı sağlar. Dördüncüsü, hedeflerinizi her gün gözden geçirin. Kim olmak istediğinizi kendinize hatırlatın. Hedefi olan insanlar daha başarılıdır. Hedeflerini yazanlar ise çok daha fazla ilerleme kaydeder. Beşincisi, sabah telefonunuza bakmadan önce felsefeden veya kutsal metinlerden kısa bir bölüm okuyun. Güne bilgelikle başlamak zihninizi berraklaştırır. Altıncısı, bir bitki sulayın. Kendiniz dışında bir şeye düzenli olarak özen göstermeyi öğrenmek karakterinizi güçlendirir. Yedincisi, bir evcil hayvanla ilgilenin ya da sorumluluk gerektiren küçük bir bakım rutini oluşturun. Başka bir canlıyla ilgilenmek hem sabrı hem şefkati geliştirir.